Site. Kadir'cim merhaba. Nasıl, ses görüntü akıcı mı? Biraz bitrate falan arttırdık ettik. Daha iyi olması lazım şu an. Ama donmanın falan olmaması lazım. Şu oyunu bir oynamayı beceremedim. Ne yapsam olmuyor. Biraz uğraşmak lazım. Tamamdır. Biraz ne oldu ya? Bu adamlardan birisi mi çıktı? Ulan şansına. <laughs> Ya bizden çık onlardan da çıkmış, bizden de çıkmış birisi. Ulan ne korktular be. Ben bu arada kaçıncıyım? İkinciyim. 10'a 3 oynuyorum. Ya aslında yayının amacı hani oyunu izlemek değil de sohbet muhabbet etmek. Yani hani o amaçla izlediğin zaman keyifli oluyor yayınlar. Biraz da şey yaparız yani. Ha, başlıyor. Ha, birisi hile açtı herhalde. Teknik mola vermişler niyeyse. Herhalde birisi karşıdan hile açtı. Herhalde öyle bir muhabbet oluyor genelde, biliyorsunuz artık. Alışıldık şeyler. Right. Anasını ya. Aa, yine mi donuyor ya? Allah Allah, yine akıcı olmamış o. Aslında ayarlamıştım bitrate falan ama başka bir sebep mi var acaba? Böyle yine bir cacıklık var gibi. Allah Allah. Oğlum dikkat et, kenemene şeyleri var biliyorsun.
Let's go my brother. Şuradan smoke atalım. Ya şu şey sinir etti harbiden beni ya, OBS. Yemin ediyorum sinir etti yani. Yani bitrate fazla mı geliyor, az mı geliyor onu da anlamadım da. Ya oğlum dumanın içinden nereden vurdun şerefsiz, bir de no scope vurmuş. Al işte adam hile açmış yenemeyince. Çinli bir de. Ya bizim ekip var, belki gelirler. Bakalım. Belki Mongols in my team. You are Joe. Ne alaka ya? Adam bir şeyler söylüyor <laughs> oradan. Helal. Ya oğlum bak bu adam hile diyorum ben size. Volek. Ama kafasını aldım. Onu da aldık, güzel. Oha nasıl kafadan vurdu o beni ya. Çıkar çıkmaz kafaya nasıl yedirdi bana. Peki oğlum. <laughs> Yarın öldün diye. Hileci var var. Yani bu oyunda çok hileci var. Aynen aynen onu ben yapıyorum bu arada. Dediğin taktiği yapıyorum.
Plant. <laughs> Yan salak. Yakari. Nice. Ya öyle dediğin gibi haklısın. Ya o konuda bir şey diyemem. Oğlum o kadar adam öldürdük. Üçüncüyüz ya. Bu nece bir iştir? Bu necedir? Bu arada CT'lerin silahı çok güçlü ya. Dayı beni bir bloklama ya. Short.
B, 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 B.
Önüne gelen ES atıyor arkadaş. Anlamadım ki.
Bomb on B. Tunnel, tunnel.
AK güzel silah ya. Nerf yemeli mi bilmiyorum da. Ya şu bitrate olayının sinir oldum ya. Yayın akıcı olsaydı çok güzel olacaktı biliyor musun? Kafadan tek yedik ya daha demin. Nice.
We're in the clear, lads.
Ya bu karşımızdaki takım da hile mi artık değil mi nedir anlamadım. Daha demin adam bir no scope şeyin içerisinde buldu. Aynen aynen aynen. Doğru söylüyorsun. İşte onu zaten hani şey yapmak istedim de.
This is bandit country.
Onun bir sebebine bakmak lazım yani niye oluyor. Bitrate'den oluyor diye merak ettim de. Two mid.
B, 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 B.
Two mid.
Bomb on B.
Ne oldu? Yayın komple mi gitti şimdi de? Bilmiyorum ya. Neyse, yayını kapatayım bari. Zaten çok kasıyor. Görüşürüz Kadir.